Günün üçüncü koşusuna katılacak Safkan İngilizler piste çıktılar. bir numaralı Fulmine Yalçın Akağaç'la, iki numaralı Hernando Kızı Süleyman Aktı'yla, üç numaralı İnci Çiçeği Fuat Çakar'la, dört numaralı İntikamım Tınay Adışen'le, beş numaralı Manishing Saadettin Boyraz'la, altı numaralı Sierra Engin Yalçın'la, yedi numaralı Speedy Girl Yemen Tunç'la ve sekiz numaralı Wild Kozak Bekir Gökçe'yle.
Yerini aldı. Tayların tamamı box içindeler. Ancak henüz beyaz bayrak kalkmadı. Box içinde bir problem var. Bu giderilmeye çalışılıyor. Şimdi beyaz bayrak kalktı. Start verildi ve koşu başladı. İnci Çiçeği ilk metrelerde liderliği Manishing'in önünde almaya çalışıyor. Dış kulvardan Speedy Girl'de atak yapıp öndeki ikili mücadelesine katılmaya başladı. Orta kulvarda İnci Çiçeği farkı bir buçuk boya kadar çıkartıyor. İç kulvarda Manishing, dış kulvardan gelen Speedy Girl ikilisi bu tayı takip ediyorlar. Ortalarından da Hernando Kızı atak yapıp öndeki kaçmakta olan İnci Çiçeği'ni kovalamaya başlayanlar arasında katılıyor. İnci Çiçeği kaçıyor, dış kulvardan Speedy Girl İkinciliğe girmiş durumda. Üçüncülükte kalıyor Manishing hemen sağrısında. Hernando Kızı bu tayın dışından Sierra atak yapıyor ve son altı yüz metreye doğru geliyoruz. İnci Çiçeği koşudaki liderliğini devam ettiriyor. Fark bir boy, dış kulvardan Speedy Girl, iç kulvardan Manishing ikilisi bu tayı takip ediyorlar. Dış kulvardan Sierra atak yapmaya çalışıyor. Hemen yanında Hernando Kızı'nı görüyorum. Bu tayın içinden de Wild Cossack atak yapmaya çalışıyor. Son viraj dönülmek üzere. İnci Çiçeği son virajı lider dönmeye çalışıyor. Speedy Girl dış kulvardan Manishing iç kulvardan atak yapıyorlar. Son dört yüz metreye doğru geliyoruz. Orta kulvarda İnci Çiçeği liderini korumaya çalışıyor. Dış kulvardan Speedy Girl, iç kulvardan Manishing atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru İnci Çiçeği koşudaki liderliğini devam ettirmeye çalışıyor. İç kulvardan Manishing atak yapıyor. Son iki yüz metreye doğru geliyoruz. Orta kulvarda İnci Çiçeği koşunun lideri, fark bir boy. İç kulvardan Manishing, dış kulvardan Sierra atak yapıyor ama İnci Çiçeği koşudaki liderliğini bir boy olarak koruyor. Orta kulvardan Sierra geliyor. İki boy kadar İnci Çiçeği koşunun lideri Sierra geliyor. İnci Çiçeği koşunun lideri Safkan İngiliz Atı Yetişi ve Sahipleri Derneği Kupası koşusunu Mazlum Kayacı'nın üç numaralı İnci Çiçeği isimli tayı Fuat Çakar'la kazanmayı başarıyor sayın yarışseverler. Koşunun ikincisi altı numaralı Sierra, koşunun üçüncüsü dört numaralı İntikamım, dördüncüsü beş numaralı Manishing.
Sevgili yarışseverler, günün üçüncü koşusu günün ilk kupa mücadelesinin verildiği koşuydu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının start aldığı koşu Safkan İngiliz Atı Yetiştiricileri ve Sahipleri Derneği Kupası koşusuydu. Koşuyu Fuat Çakar'ın bindiği üç numaralı İnci Çiçeği kazanmayı başardı. Şimdi ise kupa töreni için huzurlarınızda bulunuyoruz ve kupayı vermek üzere Sayın Mustafa Alver, kupayı almak üzere de kazanan atın sahibi Sayın Mazlum Kayacık huzurlarınızda hep birlikte kupa törenini izliyoruz.
Gel böyle gel. Gel tamam.
Atınız derneğimiz adına düzenlenen yarışı kazanmıştır. Sizi tebrik ediyor ve derneğimizin e, bu yarışa koymuş olduğu bu ödülü size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim efendim. Çok mersi.
Önce yetiştirici.
Yetiştirici iş.
Üst. Nedim Kurç adına Derya Beşikçi alıyor.
Yetiştirici.
Derya'cığım, bu kazanan atın yetiştiricisi olan Sayın Nedim Kurç'a verilmek üzere yetiştiricilik ödülünü size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ben de Sayın kardeşim ileteceğim. Sağ olun.
Jockey'e de başkanımız versin. Gel öbürüne de sen ver, antrenöre. Şey, antrenör mü bu?
Antrenör. Olsun, fark etmez.
Antrenör de şey ne sen ver. Bu jockey bu ya.
Fuat, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Planketi alın sizden, plaket.
Semiral Bey verecek öbürünü.
Antrenör. Biraz.
Atınız çok güzel koştu. Fevkalade iyi hazırlamışsınız. Güzel de bir tay. Tebrik ederim. İnşallah ileriki yıllarda da yine kazanırsınız.
Ben de teşekkür ederim. Böyle bir atın antrenörlüğünü yaptığım için çok mutluyum.
Bir dakika. Bir de ata ödülümüz var. Ata.
Alalım mı böyle?
E, atı böyle alalım.
Gel böyle.
Hadi getirin bakalım örtüyü. Semira sen de yardım etsene şunlara. Bilmezler.
Hiç Kantarmayı tutmadım bile bugün. Yani geçen hafta
Çok zor kazandı.
Hadi getir o şeyde bir...
Bebeği'yle aldım. Oradan kaybettim. Bu hafta hiç tutmadım. Yani Kantarmayı bile almadım.
Zor kazandı zaten. Zor, zor kazandı.
Tut Mustafa abi, şöyle sağıma gel.
Kardeşini istiyor da şimdi alamayacak bu koşu.
Tamam, dolaşsana artık.
Dolaştırın.
Sevgili yarışseverler, günün ilk kupa mücadelesi verildi. Şimdi ise yirmi bir Eylül iki bin Perşembe gününe kameralarımızı çeviriyoruz. Günün dördüncü ve beşinci koşularını hep birlikte izliyor ve hatırlıyoruz.